Evet, havuç model şalvarımız bugüne kadar genellikle erkeklere çalışıldı. Ama çok hoş bir modelimiz. Kadınlarda da çok hoş olacak. Ee, ön parça üç parçadan oluşuyor. Arka tek, beli kemerli, fermuarlı ve askılı şile bezi bluzumuz. Yamalı, tığ işi ve boncuk detaylı. Omuzdan ayarlanabilir. Kişiye özel ve yine tek. Mankenimizin boyu biraz uzun olduğu için paçalar kısa durmuş olabilir. Ama duruşu çok çok güzel. Mankenimizin tabii kalçası da yok. Ee, bu arada cepleri, iki tarafta cep var. Fermuarlı, kemerli, lastikli de çalışılabilir ama bu kemerli çalışıldı. Şöyle.